Bak şekerim, burası çok prestijli bir yer. Her bir müşterimiz krem de la krem sayılır. Ona göre de hizmet politikamız var. Sen daha önce nerede çalıştın?
Ben hiç çalışmadım efendim. Okuyordum.
Ah,
Ama elim yatkındır böyle şeylere. Dört kız kardeşim var. Onların her türlü bakımıyla ben ilgileniyorum. Manikür pedikür yaparım. Saçlarını ben keser, fön çekerim.
çalışmadın demek. Bak bu pek olmadı.
Güzelim sen biraz dışarıda bekler misin?
Tabii.
Yapma Mihrace. Sen de bir iki kız bulup kendimiz yetiştirelim demiyor muydun? Ayağına kadar gelmiş işte fırsat.
İyi de hiç tecrübesi yok bebeğim.
Tecrübesi olanlar bu paraya gelmez zaten Mihrace. Sen de makul ol. Kızın gözlerine bak, zehir gibi. E belli ki zeki bir şey. Eli yüzü de düzgün. Vitrinini bozmaz yani. Bak gel sen beni dinle. Bu kızdan bir şey çıkartırız biz.
Ne oldu?
Açmıyor. Müsait değil herhalde.
Evine bir uğrasan mı?
Dur şimdi abi. Telefon edilmeden gidilmez. Sen de taktın ya.
Biliyorum hiç tecrübem yok ama acilen bir iş bulmaya çok ihtiyacım var. İsterseniz geç saatlere kadar kalırım. Öğrenmek için elimden geleni...
Bebeğim tamam. Bana dil dökmene gerek yok. İşe alındın.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Bebeğim, hemen bu güzelliğe bir önlük veriyorsun ve gerekenleri anlatıyorsun. Orta işlerine bakacak şimdilik. Hadi kızlar, oyalanmak yok. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Tabii ki.
Elif Hanım. Buraya alalım size. Şu makineyi bir tutalım. Bak canım. Benim fırçamı takip et yeter. Evet, böyle. Çok güzel. Çabuk öğreniyorsun. Evet, bitti.
Eline sağlık Cem'i. Harika oldu.
Ne demek kraliçem? Her zaman bekliyorum.
Al canım.
Şey gerçekten hiç...
Görüşürüz kraliçem.
Tekrar bekleriz.
Evet, fön, yıkama ve kesim alıyor.
Elif, kuru temizlemeden gelecekler. Kirlileri hazırla, temizleri al.
Hı hı, tamam Mihrace Hanım.
Görüşürüz.
Var mı bir şeye ihtiyaç?
Elif,
Memnunsunuz. Çok güzel.
burada adet böyledir. Kadın sana bahşiş verdi. Hiç gerek yoktu deyip diğerlerinin işini bozma, tamam mı?
Tamam. Buyurun.
Şekerim arkadaşlarıyla yemeğe gitmiş, orada şirketten birileri de varmış.
Aa, aa. E, bak bak, Elif değil mi o?
Ta kendisi.
Burada mı çalışıyor?
Ben biliyordum bu kızda bir dalavere olduğunu. Yürü, içeri giriyoruz.
Var mı istediğiniz başka bir şey?
Yok, çok teşekkür ederim. Eline sağlık.
Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Sizi biraz bekleteceğim. Benim boyadan çıkarmam gereken bir saç var. İki dakikaya gelirim.
Rahatına bak. Bizim vaktimiz bol bugün. E İrem'i de çağıralım da bakalım görünce ne diyecek. Alo İremcim. Tatlım ne haber? İyidir. Biz de Tij'le birlikteyiz. Elif de burada. Sen de gelsene diye aradım. Saçımızı yaptırıyoruz. İstersen sen de yaptırırsın bir şeyler. Sonra da takılırız. Aa, tembellik yapma. Hem Elif de sizi görmek istiyor. E tamam, daha iyi işte. Timuçin'i de getir. Bekler iki dakikacık, ne olacak? Tamam, bekliyoruz canım.
Merhaba tatlım. Bizi hiç görmeyeceksin sandık bir an.
Yoğundum, kusura bakmayın.
Burada çalıştığını hiç bilmiyorduk. Hobi falan mı?
Yeni başladım.
Hayırlı olsun. Güzel yer vallahi. Bundan sonra sık sık geliriz. Madem arkadaşımız da burada, okulda da reklamını yaparız.
Müsaadenizle gitmem lazım.
Tabii tabii. Sen işine bak. Biz sana mani olmayalım.
Acayip bağlısın abi. Tijenler Elif'le karşılaşmış. Bizi de çağırıyorlar. Takılalım mı?
Takılalım, sen hazır mısın?
Beş dakikaya.
Tamam.